Gençler merhaba. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle böyle küçük küçük videolar, çok uzun videolar değil, böyle daha çok bir ya da iki soru. Mesela şu iki soruyu çözeceğim ve video bitecek. Zaten bu konuların anlatımı zaten bizim kanalımızda mevcut. Böylelikle tekrardan bir merhaba diyelim. Böyle sorular çözerken neye dikkat ediyorduk hatırlarsanız. Zaten dediğim gibi videolarımızda bu tarz sorular, sorular içeren videolarımız var. Bir benzerlik yakalamaya çalışıyoruz. Mesela şöyle dikkat edin, bakın başı ve sonu aynı var. Bakın başı ve sonu aynı. Biz ne düşünmeliyiz burada? Demek ki bakın başı ve sonu aynı. Başı ve sonu aynı. Bakın bu ne oldu? Burada kaldı. Demek ki o zaman ben ne düşünmeliyim? Şuradaki ile bu aynıdır. Yani 6, 1, 5, 2 ile şunu kastediyoruz. Yani burası kare, işte bu yıldız gibi bir şey, üçgen, daire. Şimdi bizden neyi soruyor? Üçgenle başlayanı soruyor. Yani 5 olması gerekiyor. 2 ve 6. Bakın bunu bulamadık ama zaten 526 ile başlayan bir tane şıkkımız var. Dileyen tabii ki diğer 3'ü bulmaya da devam edebilir. Yani 3'ü nasıl bulabilirdik diye düşünebilirsiniz. Zaten bakın hepsini bulduk. Yani burada üçgen dediğim şey 5. Bakın üçgen gördüğüm her yere 5 yazarsam, bakın 5 yazdık. Şöyle düşünün. Bunun sonundaki sayı kaç? 5 ile başlayıp sondaki sayı lazım. Bakın 5 ile başlıyor. Sonundaki sayı kaçmış? 3'müş diyebilirsiniz. Tabii ki başka metotlar da var. Peki şöyle bir soruda nasıl yapacağız? Hani böyle bir soruyu nasıl düşünmemiz gerekiyor? Bakın şu ikisi aynı. Nasıl? Bakın şöyle KK, ben bir kez de şöyle yapayım. L, L. Amacım şu ikisinin aynı, şu ikisinin aynı olduğu bir kutucuklar bulmakta. Bakın şu ikisi aynı. Niye buradan başlayamadım? Mesela şu satırdan başlayamazsınız. Çünkü şurada kare yok. Bakın şu ikisi aynı. Şöyle dikkat edin. Aynı ama bakın bunlar farklı. Bakın bu satırda bulamadık. Bakın şimdi aynı olanlara bakıyoruz. Şurada var bir tane. Bunun rengini değiştirelim. Bakın burada şu ikisi aynı. Şöyle. Fakat gördüğünüz gibi ne oldu? Şöyle düzenleyeyim. Şuraya bir daha silelim isterseniz. Bayağıdır kullanmayınca şey olmuş. Ellerim böyle eskisi kadar işlevli değil. Bakın şuna dikkat edin. Bakın beşgen, beşgen. Bakın şöyle düşünün. Beşgen.
Beşgen. Şurada daire. Biz aradığımız şey tam da bu o zaman. İşte burada dikkat edeceğiniz husus şurası ile şurası. Ha, demek ki ben şu L'nin ne olduğunu buldum. Bakın şöyle bir kutucuk çizecek olursam. Şurası bir daire olmalıymış. Yani ben 4 tane dairenin içerisinde şu alttakinin ne olmasını istiyorum artık? Daire olmasını istiyorum. Şimdi böyle bir şey bulabilir miyiz? Bakın şimdi. Şöyle burası daire. Şunların hepsini çizelim. Biliyorum birçoğunuz bu kadar uzun çözmüyordur ama ben yine de hiç bilmiyormuşsunuz gibi yine anlatmaya devam edeceğim. Şöyle hepsini bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi birçok şeyle hani şu altındaki yani 4 kutucuktan şurasının daire olduğu birçok kutucuk bulduk ama dikkat edeceğimiz husus ne olmalıymış? Şu ikisi aynı olmalıymış. Bakın bu aradığım şey ama şu ikisi aynı olmadığı için burayı iptal ettik. Bakın şu ikisi aynı. Tam da aradığım şeyi bakın burada buldum. Diğerlerine de bakalım. Bakın şu ikisi aynı değil. Şu ikisi aynı değil. Şu ikisi aynı değil. Şu ikisi aynı değil. Velhasıl ve kelam. Bakın şu benim aradığım şeymiş. Yani üçgen, üçgen, kare olmalıymış. Yani M dediğimiz şey gördüğünüz gibi üçgen, N dediğimiz şey de kare olmalıymış gençler. Üçgen, kare olmalıymış. Evet, Kuark yayınlarından çıkmış sınav sorularının bulunduğu kitaptan çözüyorum. Bu arada App Store'da ve Google Play'de artık uygulamamız yok. Olanlar bizim değildir arkadaşlar. Artık biz o uygulamayı kaldırdık. Neden kaldırdığımızla ilgili zaten daha önceki videolardan biliyorsunuz. Bir de bu videonun altına en çok hangi konuyu istiyorsanız onunla ilgili soru çözümü yapalım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım yorumlarınızdan görüyorum. Videolarımın işe yaradığını görebiliyorum hala. Seneye ise sınav sistemi değişiyor. Farklı bir konseptle yine sizin karşınızda olabilirim. Şimdilik benden bu kadar. En kısa sırada süre sonra görüşmek dileğiyle.